Şu anda Derekızık'tayız sevgili izleyiciler. Reçel'in başkentindeyiz. Bir işletmenin içindeyiz. Buraya e, yurt dışından gelen turistler gerçekten akın etmişler. Oldukça yoğun bir kalabalık hakim şu anda. İşletme sahibi de yanımda. E, merhabalar, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Benim ismim Cafer Yıldırım. Dördüncü kuşak reçelciyi temsil ediyorum şu anda. Özel ürünler yapıyoruz. Köyümüzün, köyümüzden e, yetişen meyvelerden ve civar köylerimizden topladığımız meyvelerden üretim yapıyoruz. Süt reçeli, ceviz reçeli, domates reçeli, zencefil reçeli, yirmi yedi çeşit tamamen doğal ev yapımı reçeller üretiyoruz. Bizi e, yurt dışından misafirlerimiz daha fazla tanıyor. Yerli misafirlerimizden daha fazla tanıyor.
Evet, şu anda da e, yoğun bir kalabalık var burada.
Evet. Sürekli böyleyiz. Allah'a şükürler olsun. Bizim markamızı onlar daha çok benimsediler. Daha hızlı benimsediler. Sağ olsunlar. Çok tutucu insanlar zaten. Yani
Peki bu reçellerin sırrı nedir? Bu sirkülasyonun sebebi nedir?
farklı ürünler artı doğal ürünler. Tamamen doğal ürünler üretiyoruz. Sevgimizi katıyoruz, ustalığımızı katıyoruz. Çok farklı ürünler üretiyoruz yani. Bu çeşitin pek fazla bir arada olmadığı için ve insanların damak tadına hitap ettiğimiz için bu insanlara ondan bizi tercih ediyorlar daha fazla.
En son acı biber reçelini denemiştiniz e, bildiğimiz kadarıyla.
Sonrasında da zencefil reçeli ürettik. Süt reçeli üretiyoruz. Her gün, her gün
Peki sırada e, yeni bir reçel çeşidi gelecek mi?
var. Şu anda deniyoruz. Bir ürün deniyoruz. Onu söylemek istemiyorum. İnşallah üretimi olsun.
Buradan da aslında duyurmuş olsaydık sürpriz mi olsun?
Söylemeyeceğim. Aynen, üretimi olsun ondan sonra inşallah. Ondan sonra.